Merhaba çocuklar. Işığın yansıması sorularında özellikle çok zorlandığınızı görüyorum. Bununla ilgili yorumlar yollamışsınız. O yüzden o konuyla ilgili size bir YouTube videosu çekmeye karar verdim. Şimdi ışığın yansımasına şöyle bir göz atacak olursak, eğer bir kaynaktan çıkan ışık ışınları bir engele çarpıncaya kadar ne yapar? İlerlemeye devam eder. Eğer engel yoksa yoluma devam ediyorum. Bir engelle karşılaşıyorsam farklı durumlarda davranabilirim. Eğer madde saydamsa ışık tamamen arkasına geçerdi. Yarı saydamsa bir kısmı geçerdi. Opak madde ise, yani saydam olmayan madde ise ışık arkasına ne yapamazdı? Geçemezdi. Şimdi yansıma ne demektir? Yansıma ışık ışınlarının madde üzerine çarpıp geldiği ortama geri dönmesine deriz. Ve maddeler cinslerine göre ışığı farklı oranda geri yansıtırlardı, az önce söz ettiğimiz gibi. Soğurulma ise ışık ışınlarının madde tarafından emilerek hapsedilmesine denir. Bunu da şu örnekle anlatabiliriz. Yaz aylarında mesela özellikle ne deriz? Açık renkli kıyafetler giyin deriz. Çünkü koyu renkli kıyafetler giyerseniz o renkler ışık ışınlarını soğurduğu için kendinizi çok sıcak hissedecek ve çok çabuk terleyeceksiniz. O yüzden yazın siyah giymeyin deriz özellikle. Açık renkler, beyaz mesela giyin, daha ferah hissedin isteriz. Daha sonra maddeler ışığı yapısına göre farklı oranda soğururlar. Şurada bir ekstra bilgimiz var. Bunu açalım. Evet, burada da ışığın soğurulmasından bahsediyor. Bakın, ışık koyu renkli cisimlerde daha çok soğurulur. Bu yüzden koyu renkli cisimler daha çok ısınır. Yani benim anlattığım yazın giydiğimiz kıyafet olayına geliyor ki burada da bakın belirtmiş. Yazın açık renkli, kışın ise koyu renkli giysiler giymemizin nedeni de budur demiş. Sonraki sayfamıza bakalım. Şimdi burada bana gelme ve yansıma açılarını soruyor. Çocuklar, şuraya hemen size bir şey çizeceğim. Kalemimi kalınlaştırayım. Şöyle bir çizgi çizdiğimde bakın. Ok bu şekildeyse bu bana geleni gösteriyor. Burada olduğu gibi. Bu tarafa gidiyorsa bu bana gideni gösteriyor. Bu o zaman gelen ışın, burada giden bana yansıyan ışını gösterecek. O zaman benim, bakın bu da benim neydi? Yüzeyimin normaliydi. Gelen okla yüzeyin normali arasındaki şu açı gelme açısını gösterir. Bu normalle bu giden ok ucu arasındaki yerse bana yansıma açısını gösterir. Bir numaranın adı ise gelen ışının yüzey ile yaptığı açı. 4 numara ise giden açının, yani yansıyan açının yüzeyle, ayna ile yaptığı açıdır. Hemen bunu size açalım.
Evet, dediğimiz gibi aynı şekilde. Şimdi bu sayfada benim için karanlık ortamda cisimleri göremediğimden bahsediyor. Işık kaynakları yardımıyla ışığın cismi aydınlatması sayesinde cisimleri görebildiğimizden bahsediyoruz. Karanlıkta görünemeyen cisimlere biz karartılmış cisim diyeceğiz. Sonraki sayfaya baktım. Şimdi burada hangi bilgilerin kaç tanesinin doğru olduğunu soruyormuş. Hemen bakalım. Maddeler tarafından ışık ışınları soğurulabilir diyor. Doğru. Doğrusal yol boyunca ilerlerler. Evet, doğru. Opak madde yani ne demekti diğer bir adıyla saydam olmayan maddeler içerisinden geçemezler. Evet. Boşlukta yayılmazlar. Işık ışınları nedir çocuklar? Boşlukta yayılırlar. O yüzden bu bilgi benim için yanlış. Cevabım 3 tane olması gerekiyor. Sonra ışığın düzgün yansımasından bahsedeceğiz. En iyi yansıtma özelliğine sahip parlak cisim bizim için aynadır. Maddeler ışığın yönüne ve doğrusunu değiştirerek yansıtabilirlerdi. Maddelerin ışığı yansıtma miktarları parlaklığına göre değişirdi. Su yüzeyi ya da alüminyum folyanın yüzeyi, çelik tencerenin yüzeyi ya da yeni alınmış bir tencere ile eskimiş bir çelik tencerenin yüzeyindeki yansımaların bile birbirinden kaliteleri farklı olduğunu görürüz. Işığın düzgün yansımasından bahsedecek olursam, şimdi yansımayı aslında biz ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Birincisi düzgün yansıma, ikincisi dağınık yansıma. Düzgün yansımada birazdan göreceğiz zaten. Paralel gelen ışık demetleri yüzeyden dolayı paralel olarak yansıyacak. Dağınık yansımada ise paralel ışık demetleri yolladığımda paralel olarak yansımadıklarını göreceğim. Şimdi burada bana bir şekil vermiş. Bu şekilde bakacak olursam, evet, okun ucuna da baktığımda bunun gelen olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu kısım benim için gelme açısı. Okun ucuna baktığımda giden tarafta yansımayı görürdüm. Burası benim için yansıma açısı. Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı burası. Burası da yansıyan açının yüzeyle yaptığı açıydı. Şimdi burada bu tanımları vermiş benim için. Geçiyorum burayı. Evet, yansıma kurallarında benim için aslında 3 tane önemli kural var çocuklar. Birincisi gelen ışın, normal ve yansıyan ışın hepsi aynı düzlemdedir. İkinci kuralım, gelme açım kaç derece ise yansıma açım da o kadar derecedir. Yani 30 derecelik ışınla geliyorsam yansıma açım 30 derece diyeceğim.
Sonra üçüncüsü de eğer ben normal üzerinden geliyorsam normal üzerinden geri dönerim. Bu durumda gelme ve yansıma açım her zaman sıfırdır. En çok karıştırılan da budur zaten. Hemen şurada ekstra bir çizim yapmak istiyorum size. Çocuklar bakın burası gelen açı dedim ya. Gelme açısı. Burası gelenin yüzeyle yaptığı açı dedim. Normalin bu kısmı yani bu iki açının toplamı 90 derece olmak zorundadır. Aynı şekilde bu iki açının da toplamı 90 derece olmaktadır. Yani bana gelen açı 30 derece diyorsa bakın gelme açım 30'sa bileceğim ki yansıma açım da 30 derecedir. Sonra buraların 90 derece olduğunu söyledim. 30 ile ben 60'ı toplarsam 90 olur. Aynı şekilde 60 burayı toplarsam 90 olacak. Dolayısıyla bakın gelme açısıyla yansıma açısı eşit. Gelenin yüzeyle yaptığı açıyla yansıyanın yüzeyle yaptığı açılar birbirine her zaman eşittir. Sonraki sayfaya bakacak olursam burada aşağıda benim için örnekler var. Bakın gelme açım 50 derece, yansıma açım 50 derece. Gelen ışın bakın 45 derecelik açı yapmış, yansıyan açı 45 derecelik açı yapıyor. Yüzey yer değiştirebilir, hiç fark etmez benim için. Bakın gelen açı 70 derecelik açı yapıyor, gelme açısı yapıyor. Yansıyan ışın da 70 derecelik yansıma açısı yapıyor. Hemen bunların yüzeyle yaptıkları açıyı bulacak olursam 90'dan 50'yi çıkarırsam burası 40. Dolayısıyla burası da 40. 90'dan 45'i çıkarırsam burası 45. Dolayısıyla burası da 45. 90'dan 70'i çıkarırsam gelen ışının yüzeyle yaptığı açı 20 derece, yansıyan açının yüzeyle yaptığı açı 20 derece. Sonraki sayfanıza bakalım. Burada bana bakın şekilde gelen ve yüzeyle yapılan açıyı biliyorum. Benden ne istiyor? Yansıma açısını istiyor. Gelme açısını bulursam zaten yansıma açısı da ona eşitti. O zaman buranın tamamı ne demiştik çocuklar? Her zaman 90 derece demiştim. 90'dan 60'ı çıkarırsam gelme açımı kaç bulurum? 30 derece bulurum. Burası 30 derece ise kuralımız gelme açısı yansıma açısına eşittir. Bunu çizdim. Ben elimden geldiğince düzgün çizmeye çalışacağım. Mouse'da zorlanıyorum ki bilin bunlar eş olacak. Yansıma açısını gösterdim. 30 derece burası. Bu da yansıyan ışınım. Evet, bunu da açalım sizin için. Sonraki sayfama baktığımda evet bana tanımlar soruyor. Hemen bunları açalım, öyle konuşalım. Şimdi bakın bu benim için neyi gösteriyordu? Gelen ışını ifade ediyordu. Gelen ışın demiş. Tanımı nedir? Yansımak üzere doğruya ilerleyen ışın demektir. Bu kesik kesik çizgi bize her zaman yüzeyin normalini ya da kısaca normali ifade eder. N harfiyle gösteririm. Bu ise ışığın yüzeye değdiği noktadan çizilen hayali bir çizgidir. Oklar bakın gidiyorsa neydi bize? Giden ışını yani yansıyan ışını gösterirdi demiştim. Bu da yüzeyden yansıyarak geldiği ortama dönen ışığı temsil eder.
Bu aşağıdaki çizgi bizim için yansıtıcı yüzeydir. Kimi zaman ayna der, kimi zaman düzlem diye aşağı tarafta belirtir. Sonraki sayfanıza baktığımda hemen örneklere bakalım. A şıkkında bakın, oka bakıyorum, gelmeyi gösteriyor. O zaman bu gelen açı 30 derece. Gelen 30 ise yansıyan 30'du. Tamamı 90 derece olması için diğerleri 60'ar derece kalacaktı. Buraya bakıyorum, bakın yüzeyle, gelenin yüzeyle yaptığı açı 20. O zaman yansıyanın yüzeyle yaptığı açı da 20'dir. Toplamı 90 olması için 90'dan 20'yi çıkarırsam çocuklar burada gelme açım 70 kalır. Gelme açım 70 ise yansıma açım da 70'ti. Aynı şekilde bakıyorum ok geleni ifade ediyor. Gelen açı 50 ise yansıyan açı da 50 olmak zorunda. Yüzeyle dik açı 90 dereceyi tamamlamak için yüzeyle yaptığım açı 90'dan 50'yi çıkarırsam 40 derece kalacak. Aynı şekilde yansıyan ışının da yüzeyle yaptığı derece 40 olacak. Buraya baktığımda bakın yansıyan açının yüzeyle yaptığı açı 45 derece diyorsa gelen açının da yüzeyle yaptığı açı 45 derece olacaktır. Dolayısıyla tamamı 90 derece olduğu için burada 90'dan 45'i çıkarırsam yansıma açım 45 kalacak. Yansıma açım 45 derece ise gelme açım da 45 derece olacak. Sonraki sayfanıza bakalım. Evet, burada da çizimler bahsediyor. Böyle birim kareli sorularda çizim yaparken gelen şekle bakıyorum. Gelen şeklin aynısını giderken çiziyorum. Şimdi bakalım buraya. Hemen kalemim rengi, evet renkliymiş zaten. Bakın dümdüz 3 birimde geliyor. Dümdüz 3 birimde geliyorsa normali çizeceğim. Dik olan normalim nasıl çizerim burada? Şöyle şöyle tırtık tırtık göstermeye çalışıyorum. Bakın bu dümdüz bir normal benim için. O zaman 3 birimde düz geldiyse böyle 3 birimde düz gitmesi lazım. Bunu temsil eden ifade hangisi şekillerde? Bakın düz giden bu. Demek ki cevabım ne olmalıymış? Bu soruda B olmalıymış. Şurada bizim için ekstra bir bilgi var galiba. Açıyorum hemen. Evet, burada bana ne vermiş? Işığın aynalardan yansımasını göstermiş. Açıyorum, bakın aynaya geliyor. Aynadan aynı şekilde yansıyor. Buradan bu aynaya geliyor. Üste gidiyor. Karşıya, alta ve buradan yansıyarak evet ışığın yolunu izlemiş olacağız. Her zaman çizimlerde birimlere dikkat ediyorsunuz bu yüzden. Sonraki sayfanıza baktım. Evet, burada da çizimleri bizim yapmamızı istiyor. Birkaç tanesini hemen yapıyorum. Bakın 2 birimde geldiği için 2 birimde gidecek şekilde düz çiziyorum. Bakın 3 birimde düz gelmiş, 3 birimde düz çiziyorum. 2 kare içinde gelmiş. Giderken nasıl çizmeniz lazım? Normali buraya çizmeliyim. Bu benim normalim.
O zaman bakın 2 birim içinde ne olmalı? Dönmeli. Sonra buraya bakıyorum. 2'ye 2'lik gelmiş. Kutuda 2'ye 2 birimde geri dönecek. Dümdüz gelmiş. O zaman 90 dereceye normale dikkat ederek çiziyorum. Burası benim yüzeyimin normali. Aynı şekilde böyle gelmiş. Önce bu aynaya çarpacak. Bu aynadan da buraya çarpacak bizim için. Evet, düzgün ve dağınık yansımaya bakacak olursam çocuklar. Şimdi şekilde de gördüğünüz gibi eğer durgun bir su yüzeyinden bahsediyorsam bu benim için düzgün yansıma ifade edecek. Ya da alüminyum folyodan bahsediyorsam bu benim için düzgün yansıma ifade edecek. Fakat dalgalı bir su yüzeyi ya da buruşturulmuş bir alüminyum folyodan bahsediyorsam dağınık yansımaya örnek diyeceğim. Sonraki sayfaya bakalım. Evet, yine düzgün yansıma ve dağınık yansımanın bana görsellerini vermiş. Bu görselleri beynime kazımam gerekiyor. Ve şunu unutmamamız gerekiyor. Genelde yorum sorularında bunu karıştıranlar çok oluyor. Düzgün ve dağınık yansıma için her ikisi için de yansıma kuralları geçerli. Çoğunluk genelde sadece düzgün yansıma için geçerlidir deyip soruları yanlış çözüyor. Şurada ekstra bir bilgimiz var. Bakalım. Evet, burada bana kaynaklar vermiş. Bakın oluşan burada gölgeleri görüyoruz. Aslında uzaklaştıkça, yakınlaştıkça. Diğerinde bakın yakınlaştırdığımda oluşan tam gölge ve ileride öğreneceğiniz yarı gölgeyi görüyoruz. Sonra evet, şimdi birim kareli sorularda ne yapmanız gerekiyor? Bu uygulamayı özellikle çok dikkatli izleyin. Gerekiyorsa hani ara ara durdurun ve birim kareleri sayın lütfen. Bakın burada iki kutuya iki kutuda geliyor. Yani o zaman iki kutuya iki kutuda dönmesi lazım. Bakın devam diyorum. Evet, sonrakine geçiyorum. Bakın bir kutuya iki birim uzunlukta geliyor. O zaman bir kutuya iki birim uzunlukta geri gidecek ve ikinci aynadan aynı şekilde tekrar yansıyacak. Devam. Evet, bakın iki kutuya 3 kutu uzunlukta geldi. O zaman iki kutuya 3 kutu uzunlukta geri dönecek. Bakın evet, şöyle diyebilirim. Yükseklikleri 2, genişlikleri 3 kutu burada. Sonrakine baktım. Evet, devam dedim. Bakın aynı şekilde geldi ve yansıdı. Burada birçok ayna var. O yüzden aynaların her birinden yansıyacak. Bu tırtıklı yüzeyler benim için aynanın arka tarafını temsil ediyor. Kafanız karışmasın. Evet. Başka yok. O yüzden sonraki sayfaya geçiyorum. Evet, görselleri gördüğümde beynime kazımalıyım demiştim. Birinci görsel benim için düzgün yansımayı, ikinci görsel benim için dağınık yansımayı temsil ediyor. Hemen eşleştirilmeyi açalım.
Şimdi birinci neye gitmeli? A'ya, B'ye ve D'ye gitmeli. İkincisi ise A'ya ve C'ye gitmeli. Çünkü ikincide dağınık yansıma var. Işık ışınları doğrultularında sapmalar görülür. Yani paralel gelen paralel yansımaz demek bu. Ve C'ye gitmeli dedik. Çünkü normal doğruları birbirlerine paralel değil dağınık olduğu için. Diğer üçünü de kontrol edebilirsiniz. Sonra burada bir sorumuz var. 1, 2, 3. maddeleri eşleştirmemi istiyormuş. Hemen bakıyorum. Birinci maddede çocuklar ne demiş? Dağınık yansıma olsun demiş. Bakıyorum ayna düzgün yansımadır. Eledim. Eledim. Buruşturulmuş alüminyum folyo, dalgalı su. İkisi de dağınık yansıma doğru. Şimdi 1 ve 1'i yaptık, çok pardon. 2 ve 3 düzgün yansıma olmalıymış. Bakıyorum. Ayna, ayna doğru. Metal tepsi evet düzgün yansımadır ama buruşturulmuş alüminyum folyo dağınık yansımadır. Yani cevap ne olmalıymış? Burada B olmalıymış. Kontrol de ettik. Sonraki sayfaya bakıyorum. Evet, burada test başlıyor. Pekiştirmeniz için birkaç soruyu çözeceğim. Umarım işinize yarar. Burada benim için ışığın yansıması ile ilgili olmayanları soruyormuş. Güneş ışığının dünyaya ulaşması, evet bu ışığın doğrusallığı ile ilgili, yansımayla ilgili değil, bir numara. Açık renkli kıyafetlerin yazın çok sıcak olmaması, evet yansıma kuralları ve ışığın soğurulması. Su yüzeyinde cisimlerin görüntüsünün oluşması yansımayla ilgili, yani bir numara bizim için yanlış oluyor. Evet, şimdi burada ayna yüzeyiyle gelen ışın 30 derecelik açı yapmış. Eğer bir yazılı klasik sınavsa ne yapmalıyım? Önce yüzeyin normalini çizmeliyim. Yüzeyin normalini gösterdim. Burası tamamen kaç derecelik bir dik açıydı? 90 derece olmalıydı. Yüzeyin normaliyle burada gelen ışın yüzeyle 30 derecelik açı yapıyorsa, özür dilerim. Buraya kaç derece kalıyor? 60 derece. Benim gelme açım 60 derece ise kuralım neydi? Yansıma açım da 60 derece olmalı. Yani C demeliyiz. Sonraki soruya baktım. Cisimlerin gözle görülebilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerekli olmayabilir diyor. Işık kaynağı gerekli. Cisim gerekli. Işığın yansıması gerekli ki görebileyim gözle. Ama elektrik akımı bizim için burada önemli değil. Evet, bakın çocuğun aynada görüntüsünü temsil eden ışık ışınları paralel gelmiş. Paralel yansımış, yani bana düzgün yansımayı, yani yansımayı gösteriyor diyeceğim. Baktık. Sonraki sayfanıza geçtim. Evet çocuklar, düzgün yansımayla dağınık yansımayı küme halinde göstermiş ve taradığı turuncu nokta bizim için kesişimi ifade ediyor. Yani ortak özelliği ifade ediyor. Hangisinin yazılması uygundur diyor. Bakalım. Yansıma sırasında gelme ve yansıma açıları eşit olur. Evet, yansıma kuralları her iki durum için de geçerli demiştik. Cevap D olmalı.
Sonrakine baktık. Evet, bu görseli beynimize kazıyalım demiştim. Dağınık yansıma görseli benim için dağınık yansıma için hangisiyle devam ettirilebilir diyor. Yansıma kuralları da burada da geçerli olduğu için gelme açısı yansıma açısına eşit şekilde yansır. Evet. Sonraki sorumuza baktım. Hangisi yanlıştır diyor. Bakın dik gelmiş. Normal üzerinden gelen normal üzerinden geri dönerdi, doğru. Gelme açısı 45 derece, yansıma açısı 45 derece doğru. Yüzeyle 50 derece yaptıysa buraya 40 derece kalır. Gelme açım 40, yansıma açımı 40 vermiş, doğru. Gelme açımı bakın 40 vermiş ama yansıma açımı 50 vermiş. Yanlış benim için. Sonraki sayfanıza bakıyorum. Kaç tanesi dağınık yansıma gerçekleştirir? Ayna yüzey düzgün yansıma. Alüminyum folyo diyorsa düzgün yansıma demiştim ama halı ve asfalt yüzeylerinde dağınık yansıma gerçekleşir. 2 tane demeliyim. Sonraki sayfamıza baktım. Üçüncü aynayı terk ettikten sonraki görüntüyü soruyor bana. Bakalım. Evet, olduğu gibi bakın götürüyorum. Gelmesiyle aynı. Buraya gelmesiyle aynı götürdüğümde normal üzerinden gelmiş, normal üzerinden dönmüş kuralını görüyorum. O da benim için A'yı temsil ediyor. Sonraki sorumuz yok. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Lütfen bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.